Arkadaşlar çöp kovasıyla. Allah! Bunun üç tane hakkımız var.
Ayağına dikkat.
Birisini tutturmak zorundayız.
En az birisine. Olmadı.
Ya!
Olmadı. Bu son.
Beden.
Bir dakika, dilek dilemiyorsun.
Hayır, dilek dilemeyeceğiz.
Ya arkadaşlar ben sıfır oldum.
Ben ikinciydim.
Artık bir dahaki şeye şimdi Rüyoşkom.
Ver. Diğerlerine. Şimdi ben de.
Sakın altına götürmeyin ha. Arkadaşlar abone olup like atın bu arada.
Ay, geç. Şimdi ben de. Oh.
Ya bak öyle oldu her zaman.
Of. Sen de. Oh. <laughs>
Toplarım için.
Eylül'cüm şeyi de çok güzelmiş.
<laughs>
Şimdi sıra Eylül'de.
O kadar da yakından değil, gel.
Ya geliyorum.
Gül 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 gül.
Tamam.
Anneciğim gel diyor.
Şimdi atıyorum.
Atama.
Atama.
Atama. Atama. Atama. Atama.
Atama.
Atama.
Atama.
Sıra yine bende.
Evet.
Atama! Arkadaşlar atama değil, atama değil.
Aa, geç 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 geç.
O sıra ben üçünü de atıyormuşum. Allah'ıma tebrik.
Kenara kenara geç.
Eylül ya.
Atama, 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 atama,
At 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 at. Atamadı. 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 Ben
Oy! Şimdi sıra.
atama,
ben de.
At, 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 at.
atama, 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 atama,
At sen. At.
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 atama,
Sus. Sus.
atama.
At, at kanka. Geri geldi. Hayır, devirdin. Devirmeseydim belki olabilirdi.
Ya dur, ay şurada, şurada. Aa, nerede anne toplar?
Ee, şeyde, rüyada.
Ver.
<laughs> Rüyacım yırtıkmış aramızda.
Ya ya. Oh!
<laughs>
Dur sıra bende.
Atama, atama,
Atama.
Susun.
atama, atama,
Atama. Atama.
Ya susun.
atama. Hop! Yakınlaştırmış buradaydı. Bana ne yakın?
Tamam ver topu. Topu ver.
Buradaydı bu.
Tamam.
Yakınlaştırmış ya sırf. Ya nasıl de vermeyi becerebiliyorsunuz ya?
Arkadaşlar abone olun.
Atama!
At, orada, oraya gitmişken topları da atar yine.
<laughs> Nerede diğeri?
Nerede sen? Nerede?
Nerede diğeri lan?
Çıktı çıktı. Daha nerede?
Lanlı munlu konuşmayalım videoda.
Nerede?
Aa, videodaydık arkadaşlar.
Pardon, keseriz buraları.
Eylül burada ya.
Ne? Tamam ama top yok.
Bekle iki dakika, şurada dursun da. Bir top nerede?
Yine de bakın. Ali Uçan her zaman
Aha!
her şeyi.
Ver.
Ya.
Eylül ya çek şunu, çek, gözüküyor.
<laughs>
Bak Eylül son hakkın kaldı bu arada.
Bir dakika, hangisine
Evet, son hakkı kaldı.
Sarıya atacaktı, sarıya atacağım.
yapmıştım? Tamam sarı arkadaşlar.
Hop gel lan. Çok ağırsın. Gel.
Gel.
Tamam.
Gel gel. Oy.
Dur yedi. Bir dakika ya tamam.
Gel şuraya. Ya gel buraya gelecek ya.
Tamam.
Biz de diyoruz niye atıyor?
Ya geliyorum.
Allah.
Tamam geldi.
Tutacağız.
Tamam. Sarı atıyorum.
At.
Bırak.
Atmadı.
Ya
Atamadı.
Sıra yine bende.
sıyırdı ya. Arkadaş.
Gidiyor gidiyor kızına gidiyor.
Arkanda dur kanka.
Seni ben de tutacağım.
Ben seni tutmadım.
Gel.
Ah tamam.
Sen!
Dur.
Hayır.
Hayır! Halıda.
Anladı şurası. Ah tamam inşallah.
At at atamadı.
Oo.
Girdi çıktı ya.
Atamadı.
Eylül çık!
Topu aldı. Atamadı.
İyi misiniz?
Telefon. Evet atamadı.
Ya niye atamıyoruz? Birazcık yakınlaştıralım bence.
Al.
Ama üç bittikten sonra üçümüz de.
Evet.
Yoksa haksızlık olur. At.
Susun.
İnşallah atarsın.
Ben gel.
Amin.
Şöyle geçeyim.
Kankacığım. Uy ama girdi çıktı.
Evet ya, kova devrildi.
Olsun bana ne saymıyor.
Anne bana ne diyorsun? Ya Eylül.
İkisi de tam aynı.
Ya gidiyordu.
Sıra bende. Üçünü de sıyırdı.
Eylül yakınlaştırmışsın. Buradaydı, sonra yakınlaştıracağız.
Bir anda tamam şimdi arkadaşlar atıyorum.
Güzel değil mi çok?
Ya atamadım.
Sıra yine bende. Birazcık kovaya yakınlaştıralım. Veteriner Ali Bey. Biz bugün gelemeyeceğiz.
Veteriner Ali Bey.
Hayır öyle değil.
Aslında hiç gelemeyeceğiz.
Şöyle.
Veteriner Ali Bey nasılsınız? İnşallah atamazsınız veteriner abi.
Atamadı.
Ve topu ver.
Bana ver.
Rüyada sıra rüyaya verir.
Bana ver. Atamadı.
Kanka ya.
Bana ver. Atamadı. Anne alır mısın?
Top gitti.
Aha kova da gitmiş zaten.
Kafasını kaldıralım.
Kova şöyle şurada tut.
Al.
İki. Hayır orada değildi.
Delikanlı. Ha kanka tam ortadaydı.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi.
Arkana geçeceğim.
Geç. Ben orada geçeyim.
Delikanlıydı bir zamanlar. Hayır ya.
Girdi mi?
Girdi.
Alamazsın.
Evet tamam.
Orada kalacak en son. Orada almayacaksınız, kalacak.
Tamam kalacak. Sen benim.
Ama iki tane oluyor oluyor o zaman.
İki tane hakkımız olacak zaten. Çünkü bir tane hak bitti.
Evet o zaman.
Ya be.
Nereye? Gel buraya. Delikanlıydı bir zamanlar. At ama. Ver bana.
Sonra sıra sende. Ya sıyırdı ya.
Kanka gel bana şey yap ya.
Tamam at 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 at
Atama, atama. Arkadaşlar bir tanesi şöyle girdi.
Ya Eylül.
Atama.
at at at.
Sen benim şeylerimi mi karıştırıyorsun?
Atamadı. Evet atamadı.
İyi misiniz?
İyi misiniz arkadaşlar?
Son bir tane hakkım kaldı ya.
Hayır iki tane hakkın yok mu?
Hayır, iki tane hakkım var işte.
He tamam at. Aa, atamadı.
Ya!
Çık çık.
Sıra.
Çık. Ali yavaş kırdın çık.
Tamam oğlum bakın arkadaşlar, bu kova tamam mı? Tam şöyle geçti ya. Şöyle tam orada.
Hadi.
Eylül, Eylül'de yaptıktan sonra birazcık daha yakınlaştıracağız.
Dur bir dakika, şuraları topluyorum.
Ah delikanlıydı bir zaman. At kankacım at.
Aa, girdi girdi. Valla girdi valla girdi valla
Bakayım.
Kanka senin yüzünden bize geri kalmayacak ya.
girdi valla girdi. Bunu atarsan ben kazanıyorum.
Evet. Bir tane hakkımız kaldı lan.
Ben de. Hadi.
Artık birer.
At.
Tamam atacağım.
Kanka gel.
Şuraları
Ah delikanlı.
At bakalım Eylül.
Bakın arkadaşlar tamı tamına sekiz dakikada sizinle beraberim.
atacağım.
İki de ikisini de ben soktum bakın.
Hmm, ah delikanlıydı bir
Hadi Eylül.
Dur şuraları topluyorum.
zaman. Eylül sıram ben de artık bana ne.
Bir.
Ya dur.
Üç.
Kaç hakkımız kaldı?
Bir tane.
Bir.
Onu da onu atamazsam.
Şimdi diğerini ben soktum. Şimdi diğerini de ben.
Ah
İnşallah.
İnşallah atmaz.
delikanlıydı bir zaman.
İnşallah sen atamazsın.
İşte Bora atarsa top kalmıyor bize, ben kazanmış oluyorum.
Hayır o.
Hayır.
Çünkü son hamleyi o atıyor.
Tamam atmadı. Ama çok dibindeydi ama zaten atamadı.
Ben de sıra. Ah Melika. Birazcık daha yakınlaştırıyoruz.
Ben yakınlaştırdım ben.
Tamam.
Al.
Kanka bu, her zaman bak buradaydı burada. Buradaydı buraya geldi.
Alo. Tamam Rana diyor ki kanala abone olun. Hadi bye. Bye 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 bye. Duydunuz mu, kanala abone olun dedi.
Ah! Girmiş. Bu sefer ben başlıyorum çünkü iki tane ben soktum.
Ay şey oynuyorduk biz de.
Ama sonuncuyu bence yaptım ilk ben.
Aha, hadi buyurun.
Hayır ilk ben bu sefer böyle gidiyoruz. İki ikiye.
Şaka arkadaşlar.
Evet şimdi ilk ben bu sefer. Şey zaten bana sıra geliyordu.
Sonra kimde?
Ali. Ben de.
Sonra Ali ve sonra sen de. Çünkü sen hiç sokamadın.
Aa tamam.
Ya niye alıyorsun? Biz alacağız. Oh, hayır.
Ya girdi çıktı.
Hayır bana ne?
Sayılmaz.
Veteriner Ali Bey.
<laughs> Yani
Biz bugün çekmeyeceğiz. Aslında hiç gelemeyeceğiz.
benim çoğu.
Çünkü taşındık.
Beni de bir bu.
Gol gol.
Kanka ne yapıyorsun?
Gel buraya veteriner bey.
Böyle. Aa, niye vuruyor?
Aa!
Arkadaşlar bir YouTube'cuya vuruyorlar. Bu katil.
Ha soktum bakın dışarıda çıkmadı.
Katil, katil, katil.
Dışarıda çıkmadı.
Katil sen kimi öldürdün?
Vallahi dışarı çıkmadı. Ben öyle yaptım diye çıktı. Dışarı çıkmadı.
Öyle görmedik biz, görmedik.
Yemin ederim Kur'an-ı Kerim nimet çarpsın videoyu izletirim.
Neyse video izleyeceğiz. Zaten
Hemen.
Hadi oyuna bir ara verelim.
Son bir dakikayı bekle.
Sen. Sen at.
Son bir.
Atamadı. Günün şampiyonu ikimiz olduk. Hadi görüşürüz.